Yıldızlarla konuşan meczuplar soyundanım. Bin yıldır. Uçurumlar çiçeğidir tüm sevmelerim. Bütün yağmurlarda seni ıslandım. Acılara senin için, senin için yaslandım. Gözüm benim, kederden ağlayanım, acılarla çağlayanım, özümdeki közüm benim. Bütün bahar bahçeleri çöl, kuru eteklerini sürüyen yeller, yoksul birer dilencidir. Saçların esmiyorsa, gözümün ateş yaşı, ağlayışım nazım benim, sızım sızım nilom benim. Kavgalara girdim, yollara vurdum, mahpuslara bağlandım. Ateşler içinde durdum, ceylanlar suya inen bir yürek taşıdım sana. Pür çiçek yaylalar, pür çiçek yaylalar büyüttüm uçurum başlarında. Yalnız senin umuduna tutundum. Kara gecede, kara nadasta, kara karıncalar, gözlerim altında çocuklar, türküler, kilimler zan altındaydı. Yasak kitaplar, muhalif şarkılar gibi taşıdım hasretini. Kan döküldüm sana, sana giden uçurumlarda. Dağ dağ deli hasretinle dağlandım. Sen yoktun Nilo. Kara yazgılı halklar geçti boz topraklardan. Geride ağıtlar, figanlar bırakarak. Yanık ocak taşlarından haberin sordum. Nice zalim kavgalara sürüldüm. Silme akkor aktı damarlarımda. Kaç ipe verildim be Nilo. Tarihlerce kırıldım, dövüşe dövüşe zulümle. Kıran kıtlık bölüşe. Umudunu sarandım. Yüzü kanla yıkanmış şafaklar beni bilir. Yenilip yerlere serildim Nilo. Ama sen yoktun, sen yoktun. Kuşlarla konuşan meczupların soyundanım. Taşlandım bütün kara çağlarda. Bütün denizlerde firari korsan, dağlarda yüreğini tutuşturan şaki, sırtımda dilim dilim kırbaç izleri. Bir mecnun yürekle sürüldüm. Bir mecnun yürekle sürüldüm çöle. Muhannet dağlarını aşkımla dele dele. Ferhat kesildim de seni aradım. Suların çarptığı kayalar vardı. Türküler büyüttüler taşları sara sara. Kara yeller sardı yeşil dalları. Sevda fısıldadılar sonsuzlara. Çöller bile hilal hilal kumullar yığdı. Irmaklar yataklarıyla aşk kesilip çağladı. Ben kendimi yaka yaka haykırdım hasretimi ama sen yoktun.
Ankalar soyundanım. Kaç doğmuşum ölümlerden, sensiz. Körüm ben. Zindan bana sensiz evren. Çok önceden geçtin, Nilo, bu yüreğin uçurumlarını sevdalara boğarak. Okyanusları sen mi doldurdun? Akşamlara kan susan şu bulutlar senden mi kaldı yoksa? Çok sonralarda mı, çok daha sonralarda mı doğmak kaderin? Kabuslar deldim, süt mavisi atlarla geçtim. Acının zehir sarısı vadilerinden. Kucağımda kanla yazılmış tarih. Güneşler parçalanmış anlamın meydanlarında. Yokluğunun uçurumlarında iblislerle boğuştum. Ateşlere sarıldım, Nilo, çarmıhlara vuruldum. Bütün zamanlarda suçlu görüldüm. Kaç ölüp kaç dirildim Nilo. Önden giden o güzel atlarla, onlara binip giden o güzel insanlardan, salkım salkım esen tan yellerinden, gül parmaklı şafaklardan saydılar beni. Şakiler vuruştu yüreğimde, bütün isyan ateşleri ellerimden tutuştu. Sen yoktun. Ben ki bu yeryüzüne ateşle sınanmaya geldim. Bir sevdalı semenderim. Zulümleri, zindanları, yanmaları sevda bildim. Bir umudun olsun Nilo, bir umudun. Ölür ölür yine sana gelirim.